Merhaba. Sosyal medya insani ilişkilerimizi gerçek hayattan sanal hayata evirmiştir. Sevinç ve üzüntülerimizi ifade eden mimiklerimizin yerini emojiler almıştır. Dijital dünya bir araya gelemediğimiz ve her türlü bilgiye internetten çok hızlı bir şekilde ulaştığımız için bizi kuşatmıştır. Bu da bilgi kirliliğini doğurmuş. Doğru ile yanlış birbirinden ayırt edilemez hale gelmiştir. Aslında sosyal medya bizi sosyalleştirme değil, isminin tersine önce kuşatmış, sonra da yalnızlaştırmaya başlamış. Ve asosyal bir toplum olmuşuzdur. Bir araya gelsek bile sosyalleşemiyor. Sosyal medyanın esaretinden kendimizi kurtaramıyoruz. Daha kötüsü, sosyal medya algoritmaları dini olmayan, hatta din ve inanç karşıtlığını öne çıkartarak toplumu ahlaksızlaştırmaya ve bozmaya bayağı hevesli gözüküyor. İşte bu noktada sosyal medya ahlakı diye bir kavram önümüze çıkıyor. Müslümanın dijital dünyada ahlakı nasıl olmalıdır? Sosyal medya riyakarlık, gösteriş alanı değildir. Yediğin yemeği, gezdiğin yeri ya da giydiğin elbiseyi sosyal medyada göstermek riyakarlıktır. Benim yemeğim senin yemeğini geçer. Benim gezdiğim yerler senin gezdiğin yerlerden daha çok. Ben senden daha güzel ve pahalı elbiseler giyiyorum mu demek istiyorsun acaba? Peki seni seyredenler, buna ulaşamayanlar, bunu yiyemeyenler, buralara gidemeyenlerin hakkını hiç sen düşündün mü? Ne olacak onların hakkı? Onların hakkını nasıl ödeyeceksin ahirette? Mesela tatil yerine gidiyorsun. Orada yemek yiyorsun. Yediğin yemeği belki hiç beğenmiyor ama sadece gösteriş olsun diye resim çekip yayınlıyorsun. Peşinden de bu yemek ne kadar berbat, ne kadar pahalı diye eleştiriyorsun. İşte bu tam bir gösteriştir, riyakarlıktır.
Başkasını kötülerken, başkasına yalan ve iftira atarken, başkasının kalbini kırarken, bilmediğin haberi, bilgiyi yayarken hiç düşündün mü? Bana ne mesaj vermek istiyorsun? Subliminal olarak sen din düşmanlığı mı yapıyorsun? Yoksa dini yıkmaya mı çalışıyorsun? Hatta ve hatta Deccal'ın askeri olmaya aday mısın? Ne bu gayret? Yine mahremini, özelini, bedenini yayınlarken, başkasının yayınladığı haram bir videoya bakarken ne yapmak istiyorsun? Beğeni almak, meşhur olmak, para kazanmak ve bu paranın haram olduğunu sana dünya ve ahirette mutluluk yerine azap getireceğini bilmiyor musun? Yoksa biliyorsun da yine de yapıyor musun? Zamanını orada boşa geçirirken hayatınla kumar mı oynuyorsun? Bu hayatı sana verene meydan mı okuyorsun? Geldiğimiz son durum şu. Dünyada günlük internette kişi başı geçen süre 7 saate yaklaşmıştır. Yani 7 saat internetin başında onun bunun videosunu izleyerek, onun bunun fotoğrafına bakarak ne yapmaya çalışıyorsun? Sen bu dünyaya başıboş gönderilmedin. Bak Allah Celle Celaluhu Zuhruf suresinin 36. 37. ayeti kerimesinde ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve men ya'şu an zikrir rahman nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin ve innehum leyasuddunehum anis sebili ve yahsebune ennehum muhtedun. Kim ki Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o onun arkadaşı olmuştur. Onlar onu hak yolundan çevirirler. O da kendisini hala hak yolunda, doğru yolda zanneder ve ömrünü bu şekilde harcar gider. Allah bizi gerçek hayatta olduğu gibi sosyal medyada da yaptığımız, baktığımız şeylerden sorumlu olacağımız bilinciyle yaşamayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, afiyette kalın.